Hepinize merhaba arkadaşlar. Anne, anne.
Efendim kızım.
Senin için pasta yaptım.
Ay çok teşekkür ederim. Çok güzel gözüküyor. Muzlu bir pasta galiba.
Evet.
Hem de kare bir pasta. Ay çok tadını çok merak ediyorum.
En sevdiğim.
Tadını çok merak ediyorum.
Üfle bakalım.
Üflüyorum. Bir dilek tutayım ama öncesinde, değil mi?
Tamam.
Hmm, tuttum.
Ne tuttun?
Hmm. Ne dilek tuttum biliyor musun?
Ne?
Kızımın çok başarılı olmasını diledim.
Dur anne, yakmamıştım.
Yakma. Hadi şimdi mumları çek. Üfleyeyim mi? Ama üfledim ben.
Ha.
Evet, çek onları. Şimdi pastayı keselim. Al bakalım bıçağı da. Ay bıçakları da burada kızımın ya. Burada bıçağı var. Burada bıçağı var. Ay bununla da kaldırırsın kesip de. Spatulan da burada. Hadi kes bakalım nasıl keseceksin. Çok merak ediyorum. Ay, çok mu zorlanıyorsun?
Hamur sertleşmiş.
Evet. Benim tabağım. Ha, bu, bu pastaları alalım. Şu pembeleri koy istersen.
Şuraya
Ben pembeden yiyeyim. Sen de pembe. Tamam, mor olsun.
kare şeklinde şöyle.
Ah çok güzel kestin ya. Bölmesi çok güzel oldu.
Tamam.
Hadi bir tanesini ben alabilir miyim?
Tabii ki.
Ay buradan çay da doldurayım kendime.
Şöyle.
Sen de ister misin kızım?
Ben istemem.
Tamam, ben çayları koyuyorum. Sen pastaları koy.
Tamam. Al bakalım.
Sana da şu bardağı koyalım.
Al bakalım. Benim çatalım nerede?
Senin çatalın şu an çatal eksik mi getirmişiz? İnanmıyorum. Koş.
Neyse.
Koş git getir istersen odandan. Tamam. Sen kaşıkla da yiyebilirsin. Bak burada iki tane de kaşık var.
Ben de. Evet.
Ay ben bu ay çok güzel olmuş ya. Tadına bakayım. Canım kızım.
Anne sen benim kesişime bak.
<laughs> Çok mu zorlanıyorsun?
Evet.
Hadi bakalım sen de bunu koy. Bu da senin çayın.
Ben mor da yaptım.
He, morda mı yiyeceksin? Tamam. Bu da senin çayın olsun.
Bir de ben pembe de.
Bu senin çayın. Bu benim çayım olsun.
Tamam.
Ay şöyle.
Üstüne mum koyalım.
Evet.
Şöyle.
Şöyle ben de bir dilek tutacağım. Sen de bir dilek tut.
Ben tuttum ya, üfledim. Sıra sen.
Evet, şöyle yapalım.
Ama şu an daha benimkine yapma. Ben üfledim.
Ben
Sen de üfledin. Hı. Dilek mi tutuyorsun? Hmm.
tuttum.
Aferin benim kızıma. Benim doğum günü pastamla sen de üflemiş oldun.
Evet.
Hadi bakalım şimdi yiyelim.
Evet. Aa, ben bunu kaldırmadım.
Kaldırmadın mı? Evet, mumları çıkarmalısın. Ben şöyle kesiyorum.
Tamam. Ben şunu kaldırayım bari.
Hmm.
Diğer tabaktan diğer tabağa.
Şuradan da bir çatal. Ben pastamı yemeye başladım.
Yani ben de yiyeceğim.
Hmm, çok lezzetli ya.
Muzlu pasta.
Bu muz pastayı da sen mi yaptın evde?
Evet.
Ay çok lezzetli olmuş muzlu ya. Çok bayıldım ben buna.
Ben de yiyeyim.
Ama benim pastam o. Ben çok sevdim. Hatta bir dilim daha alacağım. Sen de çatal al gel bence.
Benim bence de.
Tamam. Evet, biz oyuncak çatallarımızdan bulamadık ve gerçekten böyle plastik bir çatal aldık. İstersen sen bu yeşille ye, ben onunla yiyeyim.
İyi, ben böyle.
Bak benim gibi, bak ben böyle parçalıyorum.
Ben de parçaladım.
Ay bakacağım tekrar tadına. Tadı damağımda kaldı. Gerçekten bu efsane bir pasta olmuş. Hmm, hmm. Ay çok lezzetli, bayıldım. Bir çay da içeyim.
Ben de kendim.
Sana çay koydum canım.
Yok, koymamışsın.
Koymuştum ama soğumuştur. Hadi sen bir daha koy. Ters çevirdin, döküldü hepsi. <laughs> Kız bütün masayı. Hayır ama ya öyle olmaz ya. Böyle kibar kibar dök.
<laughs> Tamam ver.
Heh, aferin. Hadi çayımızı yudumlayalım. Hmm. Ay çok teşekkür ederim ya. Canım kızım, ellerine sağlık. Bu pasta efsane güzel olmuş. Tadı harika. Hmm.
Ben bitirdim, bir tane daha koyacağım sana.
Hmm. Hmm. Ben de bir çay yudumlayayım. Benim çayım da bitiyor. Ay, çok güzel. Ay, ellerine sağlık. Şu kekten de bir yiyeyim ya.
Tamam ya.
Şu pastalarımı kenara alayım. Bunlar oyun hamuru olduğu için çok dağılıyorlar keserken. Ay, şu pastadan bir tadayım ben en iyisi.
Evet.
Hmm.
Çok güzel olmuş.
Hmm.
Hiç bilmiyordum çok güzel olduğunu. Yaptığım pastanın.
Ya hiç bilmiyor muydun?
Hiç.
Hiç tadına bakmadın mı?
Ee,
Ama çok elin çok lezzetli, demek ki çok güzel olmuş. Ah, gerçekten mi atıyorsun ağzına? Hmm, hmm. Hmm. Çok güzel olmuş tadı. Hmm, çay da çok güzel olmuş. Ellerine sağlık.
teşekkürler.
Evet arkadaşlar, biz bugün Evet biz bugün oyun hamurundan pasta yaptık.
Videomuzun sonuna geldik. Aslında, aslında bu oyun hamuruydu.
Evet, oyun hamuruydu. Ama kızım bunu çok güzel bir şekilde şekle soktu. Üstüne mum koydu ve kızım bu pastayı çok güzel şekle soktu. Üstüne mumları dikti ve üfledik. Değil mi annem?
Evet.
Ellerine sağlık. Çok güzel yapmıştın. Hadi bay bay yapalım arkadaşlara. Kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın.